İlaç saati babacığım. Canım babam benim. Şimdi seni biraz yalnız bırakacağım babacığım. Gidip etrafa bakmam lazım. Dışarıdaki kameraları da sökmüşler. Yenisini taktıracaklar herhalde. Bizi buraya getiren adam da burada çalışıyor. Ama sen merak etme. Hepsine bakıp ayarlayacağım ben.
Geç şöyle.
Kerim ne yapmaya çalışıyorsun? Eğer yakalanırsak bir daha kaçamayız babacığım. Kaçmamız lazım. Ya Kerim anlarsa? Bunları topladığımızı görmemeli. Yakalanmamamız lazım. Sen hiç merak etme babacığım. Hiçbir şey çaktırmadan gideceğiz buradan. Kerim bak bir soru soruyorum. Biz neden buradayız?
Güvenliğiniz için.
Hayır. Asıl burada güvende değiliz babacığım biz. Ben hemen geleceğim, tamam mı? Sen hiç merak etme. Ben bir dışarıyı kontrol edeyim.
Ecrin. Ay nasıl sevindim seni gördüğüme. Aha, ay kusura bakma canım ya. Ben bir an seni karşımda görünce tutamadım kendimi. Baban nasıl?
Nasıl olsun? Yaşadığına şükrediyoruz işte.
Ee, ben de yemek getiriyordum tam. Kerim Bey gönderdi. Ne kadar kalacaksınız? Bak inşallah çabucak toparlanır baban. Ama kalsanız, yani uzun uzun, ne iyi olur. Ee, şu oda hazırlanırken her şeyle kendisi ilgilendi Ecrin. Hani Leman Hanım duysaydı biliyorsun.
Biliyorum. Biliyorum Nihal.
O olaydan sonra kaç gün eve gelmedi Kerim Bey. Ben hastanede sanıyordum ama
Neredeymiş?
otelde. E, giysi istedi de oradan biliyorum. Hastanenin yanındaki otelde kalmış. Bak şuraya yazıyorum sizi korumak için. Yani babana bu kötülüğü eden her kimse gelip hastanede de size zarar vermesin diye bence.
Hiç gelmedi yanımıza.
E öyledir o. Sen de tanıdın ya az çok. Ne yaptığı iyiliği ne de duygularını belli eder dışa. Ay neyse ya, lafa tuttum soğuttum şunları. Isıtıp getireyim.
Nihal, yok yok, ısıtmana hiç gerek yok. Sen ver bana.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Nihal, e, konakta kim var? Yani herkes burada mı?
Burada.
Ya durumları biliyorsun işte. Kimseyle karşılaşıp yüz göz olmak istemiyorum.
Ha, yok bir Leman Hanım evde, o da odasına çekildi. E, Kerim Bey de çalışma odasında.
Tamam, tamam Nihal, sağ ol.
Buldum.
Neyi? Sana sordum. Neyi buldun? Ecrin. Neyi bulduğunu merak ediyorum. Ha, bir şey buldum dedin ya demin.
Şey... Ya çocukken öğrendiğim bir krem vardı da benim. Ee, babamın sırtı için. Onu hatırladım. Biliyorsun sürekli yatıyor. Yata yata da böyle sırtında yaralar çıkmaya başladı. Öyle. O kremi hatırlayınca bir anda buldum dedim.
Anladım. Da neden bana söylemedin? Ben aldırırdım.
Yok, yok, yok. Ben hallederim. E, sağ ol.
Ee, sen nereden geliyorsun? Niye dışarıdaydın?
Ee, babamı öyle görünce çok kötü hissettim. Yani öyle görmek çok ağır geliyor. Biraz hava alayım dedim.
Yemeğini de yememişsin. Ee, demin odana girdim de hiçbir şeye dokunmadığını gördüm.
Aa, evet evet yani e, aç değilim. Sonra yerim diye yemedim.
Ye ama bir şeyler. Olmaz öyle. Ayrıca bir şeye ihtiyacın olursa da söyle lütfen.
Söylerim.
Ecrin, ben kalmana sevindim. Ama nedenini merak ediyorum.
Ben de neden böyle davrandığını merak ediyorum. On günde ne değişmiş olabilir ki? Hala birileriyle işbirliği yaptığımı mı düşünüyorsun? Bu yüzden mi buradayım? Gerçeği mi arıyorsun yoksa suçluluk mu duyuyorsun?
On gün. Bu düşünmek için uzun bir süre. Düşündüm.
Yani?
Yani ben senin masum olduğunu düşünüyorum. Benim bir şeyden haberim yok derken doğru söylediğini anladım.
Ya babam? Babamın da suçsuz olduğuna inanıyor musun? Hala inanmıyorsun değil mi Kerim? Hala inanmıyorsun. Herkesin uyumasını bekleyeceğiz babam. Sonra da gideceğiz buradan. Sana anlattığım gibi. Buradan gidip kurtulacağız. Her şey eskisinden daha güzel olacak.